Sayfa çevirme efekti. Bu efektin After Effects'te nasıl yapıldığına hemen bakalım. Effect Presets panelinden Page Turn efektini aratalım ve bu efekti ilgili katmana ekleyelim. Effect Controls panelinde Controls kısmından efektin başlayacağı köşeyi seçebiliriz. Back Opacity değerini 100 yapalım. Back Page kısmı ise isteğe bağlı. Sayfa çevrildiğinde aynı görselin görünmesini istiyorsak Back Page seçeneğini değiştirmiyoruz. Eğer arkada düz bir renk olmasını istiyorsak seçeneği None olarak değiştirmemiz gerekiyor. None seçeneğini seçmemiz durumunda Paper Color kısmından istediğimiz rengi seçebiliriz. Şimdi hedef tahtasına benzeyen işareti sol üst köşeye alalım. Timeline alanında efektin başlayacağı zamana gidelim. Fold Position özelliğinin solunda bulunan saat simgesine tıklayalım ve ilk keyframe'i oluşturmuş olalım. Timeline alanında yaklaşık bir saniye ilerleyelim ve hedef tahtasını sağ alt köşeye doğru sürükleyelim ve bırakalım. Timeline alanında katman seçiliyken U harfine basalım. Keyframe'leri seçelim ve F9 tuşuna basarak Ease Ease uygulayalım. Bir ön izleme yaptığımızda şu an ekranda gördüğünüz sonucu aldığımızı görebiliriz. Sıfırdan ileri seviyeye uygulama ağırlıklı video kurgu eğitim setim yayında. Detaylar için profilimdeki linke tıkla. Daha fazlası için gönderiyi beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.